Ortalıkta ölüm sessizliği vardı. Tüm köylüler suskun, kımıltısızdı. Sadece o genç adam ıslak toprağa dizüstü çökmüş, iri elleriyle, elleri iriydi, yüzünü kapatmış, boğuk bir sesle inliyordu.
Katil, vicdansız, şerefsiz.
Pencereyi açıp buz gibi yayla havasını ciğerlerime çekiyorum. Kasaba derin bir uykuda. Uyusun, rahat etsin, ben varım ya. Gönlümü tarifsiz bir haz dolduruyor. Güneş doğdu doğacak. Ortalık ağarmada, gökyüzü pırıl pırıl. Eşimi uyandırıyorum. O kahvaltıyı hazırlarken ben tıraşımı oluyorum. Onu bugün ilk kez köye götüreceğim. Hanak'a gelin geleli bir ay ya oldu ya olmadı. Köye gideceğiz ve ona orada gecikmiş düğün armağanımı sunacağım. Şaşıracak çünkü armağan bir dozer. Sıkıca giyiniyoruz. Enter marka kaymakamlık pikabı evin önünde bizi bekliyor. Direksiyona geçiyorum, eşim yanı başımda. Kasabanın tek katlı, toprak damlı evlerini çabucak arkamızda bırakıp doğuya, Ortakent'e yöneliyoruz. Hey Ortakent! Biz geliyoruz. Sana yol getirdim. Şimdi sıra senden sonrakilerde. Dozer'in işi Ortakent'te bitiyordu. Kars'a geri dönmesi gerekiyordu. Kış buralara erken gelir. Eylül henüz çıkmadı ama kar bugün değilse de yarın düşer. Valim Orhan Erbuğ'dan düğün armağanı istedim, verdi. Dozer 15 gün daha ilçemde kalacak. Acele etmeliyiz. Geride 5 köy daha bizi bekliyor. Artık doktorsuzluktan, ebesizlikten ölümlere paydos. Güneş tam karşımızda, ufuktan bir mızrak boyu yükselmiş gözlerimizi kamaştırıyor. Olsun, ışık iyidir. Motoru ona doğru homurdatıyorum. Açtığım yeni yolda ona doğru koşuyoruz. Eşim ve ben. Toprak ıslak ama Hanak yaylalarının toprağı bu, sert, haşin. Bizi taşımak için ayrıca çakıl dökülmesini beklemiyor. Karayolundan ne farkı var şu yolun diye övünüyorum eşime. Dümdüz ip gibi. Kavuştuğu insanları birazdan göreceksin, hazır ol. Ortakent büyük bir köy. Orası da henüz uykuda. Dozer köyden fazla uzaklaşmış olamaz. Dün sabah gelip yeni güzergahı belirlemiştim. Onu bulacağım noktayı çok iyi biliyorum. Köyü geçiyoruz, peşimize köpekler düşüyor. İlk kez bir yolda koşuyor ve havlıyor bu köpekler. Köyde o an uyanıyor. Belki yenice uyanmıştı da motor ve köpek seslerine dışarı uğruyor. Biz onları geride bırakıp köyün üst başına varıyoruz. Köyün üzerine kurulduğu yamacı aşar aşmaz karşımıza yolun ötesi çıkacak. Buradan görünmüyor ama hemen şimdi görünecek 5 köyün umudu. Eşime böyle anlatıyorum tanık olacağı mucizeyi. Ve yamacı aşıyoruz ve yol yok. Duruyorum. Dozer ileride, 1 kilometre ötede toprağa yaslanmış yorgun bir sarı dev öylece dinlenmekte. Arayınca yolu da buluyorum.
Tam üstünde durduğumuz boyun noktasında birden sağa kıvrılıyor. Biraz gidip sonra sola, sonra yine sola dönüyor ve dozere ulaşıyor. Ortada özenle çevrelenmiş bir tarla var. Kan beynime sıçrıyor. Köylüler üçer beşer bize yetişmedeler. İlk gelenlere, "Kazıklar niye izlenmedi? Kim değiştirdi bu güzergahı böyle?" diye haykırıyorum. Hiç ses yok. Muhtar nerede? Operatör nerede? Çağırın şunları. Aynı sessizlik içinde arkalardan yarı uykulu bir adamı öne sürüyorlar.
Buyur kaymakam bey.
Dün kazıkları birlikte çakmadık mı? Kimden emir aldın da bu tarlayı böyle dolandın? Konuşsana. Bu tarla kimin? Niye uzattın yolu? Esmer, tıraşsız, kara bıyıklı, sarı benizli, zayıf, çelimsiz bir genç adam. Bugün görsem tanırım onu. Kalabalıktan ürkekçe sıyrılıyor titreyen dudaklarıyla.
Tarla benim kaymakam bey.
Diyor.
Tarlamı çiğneme dedim. Üstten geç dedim. Öyle yaptı. Bu benim ekmeğim. Ekmeğimi çiğneme dedim. Çiğnemedi. Beni sen de çiğneme kaymakam bey.
Senden önce başkaları da çiğnendi arkadaş. Bu yol 10.000 kişiye gidiyor. Sizler için yapılıyor bu yol, diye inletiyorum ortalığı. Kimseden ses çıkmıyor. Muhtar hala görünürlerde yok. Genç adamla teke tekiz. Bana doğru bir adım daha atıyor. Yarı duyulur ve yalvarır bir sesle.
Biliyorum kaymakam bey.
Diyor.
Ama benim başka tarlam yok. Çiğneme bizi. Ocağına düştük kaymakam bey.
Duraksarsam yenileceğim. Hiç duraksamadan operatöre emrediyorum. Geri getir dozeri. Buradan başlayacaksın çalışmaya. Operatör ağır ağır dozere doğru yürüyor. Yeni gelenler var. Hiç konuşmadan onu izliyoruz. Dozere varıyor, çalıştırıyor, görüyoruz. Bıçağını havaya kaldırıyor, beri yana getiriyor. Gözleri çok kısa bir an benim gözlerimi yakalıyor. Sonra ani bir hareketle bıçağı indirip toprağın böğrüne saplıyor. Tarlayı ikiye bölerek eski yerine götürüyor. Dozer tarlanın tam ortasına vardığında genç adam ıslak toprağa dizüstü çöküyor, iri ellerini yüzüne kapatıyor. Boğulan bir insan gibi kesik kesik inlemeye başlıyor.
Katil, vicdansız, şerefsiz.
Köylülerde en küçük bir kımıltı yok. Hep bir olup bana mı saldıracaklar? Yoksa kendi kaderlerine bir ortak daha bulduğum için adaletime içten içe alkış mı tutuyorlar belli değil. Eşime gidiyoruz diyorum. Arabaya biniyoruz. Sağa sola açılıyorlar. Son hızla ilçeye dönüyoruz. Köylüler ve yol ve dozer. Ve güneş ve umut ve mutluluk artık ardımızda. İkimizin de ağzını bıçak açmıyor. Kararlı davranmış, savaşı ben kazanmıştım. O genç adam ve herkes kararlılığıma tanık olmuştu. Yolu yapacaktım, dümdüz bir yol yapacaktım.
Köylülerim için. Zayıflık gösteremezdim. Aksi halde başarılı olamazdım. Ama içimde zaferin getirdiği mutluluk yine de yoktu. İçimdeki duygu yenilmişlik duygusunun ta kendisiydi. O duyguyu neredeyse ellerimle tutabiliyordum. Hayır, sorun hakarete uğramış olmam değildi. Sorun insanı kendisine rağmen savunuyor olmamdı. Sorun yolu, dozeri, aslında kendi dünyamı, hizmet ettiğime inandığım insanların dünyalarının merkezine oturtuyor olmamdı. Eşimin ne düşündüğünü bilmiyor, ayrıca soramıyordum. Sanki onunla da arama bir kopukluk girmişti. Onun kalabalık içinde bulup saçlarını okşadığı uzun entarili tatlı kız belki de genç adamın kızıydı. Genç adam belki evli değildi, belki başka çocukları da vardı, belki karısı yine gebeydi. Gebe? Belki tarlası da gebeydi. O tarlaya dökülen emeği, o tarlaya atılan tohumu, o tarlanın doğuracağı yeni hayatları ben nereden bilebilecektim? Bir katil. Eşimi eve bırakıp kaymakamlığa gittim. Gelenler gidenler ve o kötü gün geçti. Geçti mi? Ertesi sabah evden çıkınca evin köşesine gizlenmiş bir karaltı fark ediyorum. Dikkatle üstüne varıyorum. Bu bir kadın. Kendisine yaklaştığımı anlar anlamaz sırtını dönüyor, duvarı yüzüne siper ediyor. Ayaklarının arasında bir sepet ve içinde samanlarla güvenceye alınmış yumurtalar var. Bir derdin mi var bacım? Demeyi düşünüyorum ama çabucak vazgeçiyorum. Benden kaçmak istediği çok belli. Bir saat mi geçti aradan, 2 saat mi? Jandarma telefonu çalıyor. Telefonda eşim konuşmuyor, ağlıyor.
Ne olur bırak şu Binali'yi.
Diyor.
Beni seviyorsan ne olur.
Kim Binali yahu? Nereden çıktı Binali?
Hani dün sana hakaret etmişti ya. İşte o. Peşine jandarma göndermişsin. Dün gece eve gitmemiş, kaçmış. Ama yakalatmışsın, nezarete atmışsın. Hem sana hakaret etmedi ki o. Tarlası yola gittiği için üzülmüş. Sana niye küfretsin? Ne olur beni seviyorsun değil mi?
Binali'nin adını işte o zaman öğreniyorum. Hiç unutmamacasına. Söyle karısına diyorum. Binali'nin peşine jandarma filan göndermedim. Çünkü haklı olan oydu. Yumurtaları da almamazlık etme. Başka türlü bize inanmazlar. Öğle yemeğini de birlikte yiyin. Aradan tam 20 yıl geçti. Ben Binali'yi daha o gün bağışlamıştım. Ya o beni ne zaman bağışlayacak? Rüyalarıma girmeyi ne zaman bırakacak? Tarlasının başında ıslak toprağa dizüstü çökmüş, iri ellerini yüzüne kapatarak çocuğu boğazlanan bir insan gibi hıçkırmayı, öylece bana görünmeyi.